Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Siz sevgili yaylar için niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi. Bu içerik çok seviliyor ve bakalım Kasım ayı için niyet dilek falınızda neler çıkacak sevgili yaylar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz fal yorumumdan sonra. Sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da yine hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili yaylar. Şimdi fincanınıza gelecek olursak, niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığına yoracağım. Şöyle başlamak istiyorum ki en dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Çok karamsar baktığınız bir olay var ama bu karamsar baktığınız olaydaki hayrı Kasım ayında göreceksiniz. Şimdi Allah'ın izniyle tabii. Şöyle örneklendirebilirim. Örneğin bir iş değiştiriyorsunuz. Değiştirmek zorundasınız. Hani karamsar bakıyorsanız, tamamen dediğim gibi örnek. Ya ben iş değiştiriyorum ama mecburiyetten değiştiriyorum, işte şartlardan dolayı değiştiriyorum ama bunun sıkıntısını yaşıyorsanız, yani bu tekrar ediyorum, iş benim verdiğim bir örnek. Bu bambaşka bir şey de olabilir. Maddi, manevi herhangi bir olaya, karamsar baktığınız bir olaya, sıkıntısını yaptığınız bir olayın aslında hiç de öyle olmayacağını, içine girdikten sonra hiç de korkulacak ya da hani bu kadar negatif duygularla bakılacak gibi olmadığını fark edeceksiniz. Bu çok güzel bir şey. Çok da net, çok da temiz çıkmış. Artık hangi olay sizi üzüyorsa, hangi olaya karamsar ve negatif bakıyorsanız korktuğunuz gibi ilerlemeyeceğini söylüyor bize burada fincanımız. Artık niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse, yani ben şöyle bir sıkıntıdayım, mecburiyetten şöyle bir şeyler yapıyorum ya da işte hani yapmak zorundayım ama zorunda olduğum için yapıyorum gibi bir durum yaşıyorsanız, maddi manevi, yani ben şu anda <laughs> örneklendiremiyorum, başka türlü iş örneği verdim ama siz dediğim gibi kendi hayatınıza göre değerlendirin. Böyle karamsar baktığınız bir durum varsa Kesinlikle ve kesinlikle ondaki hayrı göreceksiniz diyebilirim sevgili yay burçları. Bunun yanı sıra evet, şu anda içinizde bir sıkıntı var, bir problem var, bir kendi kendinize belki dert ettiğiniz bir durum var ama bu da artık çok oynak bir vaziyette. Yani Kasım ayında Allah nasip ederse bu sıkıntı da sizi terk ediyor. Artık hani neyse bu, neyin problemini yaşıyorsanız, neyle ilgili bir problem yaşıyorsanız dediğim gibi artık oynar bir vaziyette. Niyetiniz, dileğiniz bu şu an hali hazırda içinizdeki problemle ilgili ise de Kasım ayında bu problem inşallah hayatınızdan gidiyor, sizi terk ediyor sevgili yaylar, gözünüz aydın diyebilirim efendim. Ve bakın böyle bir uğraş verdiğiniz, emek verdiğiniz, yine işle alakalı olabilir. Özel hayatınızda belki partnerle ilgili belki verdiğiniz bir emek var. Karşılığını alamadığınızı düşünüyorsanız yine bu konuda da şanslısınız. Allah'ın izniyle neye emek veriyorsanız, bu özel hayatla ilgili veya değil, iş hayatıyla ilgili veya değil bilemiyorum ama cidden böyle gönülden her türlü emek verdiğiniz şeyle alakalı da emeğin artık karşılığını alma zamanı diyebilirim sevgili yay burçları. Yine niyetiniz, dileğiniz, ya ben şu işe çok emek veriyorum, şu kişiye çok emek veriyorum, İnşallah karşılığını alabilirim gibi bir şeyse Allah'ın izniyle bunun karşılığında alıyorsunuz. Sevgili yaylar, bu da çok güzel çıkmış. Hayal var. Yani şimdi şunu söylemek isterim ki çok hayaliniz var. Yapmak istediğiniz şeyler belli ki çok fazla. Herkes gibi eminim ki. Ama güzel olan taraf şu ki şu an kafanızda kurduğunuz, hayal ettiğiniz her neyse ya da nelerse bunlar. Çünkü bu hayaller birden fazla gibi. Belki yine işle alakalı, parayla alakalı, aşkla alakalı, varsa çoluk çocuk onlarla alakalı. Hayaller neyse, evet Kasım ayında hepsi gerçekleşir, hepsi olur demek biraz polyanacılık olur belki ama bu hayallerin önü açık. Bunlar böyle imkansız hayaller değiller. Bunlar mümkünatı olmayan şeyler değiller ve desteklendiğiniz konular gibi görünüyor. Bu da çok önemli. Yani genel anlamda ileriye dönük olarak da kafanızdan geçenler, hayalini kurduğunuz şeyler, gerek dediğim gibi kendinizle ilgili, gerek sevdiklerinizle ilgili gerçekleşecek gibi görünüyor inşallah sevgili yaylar. Tabağa geçiyorum. Tabak zaten açtığım gibi çok hoşuma gitti. Tertemiz gördüğünüz gibi. Neredeyse hiçbir şey tabağa akmamış ama bu da tabii ki değişik bir mana bizim için. Şimdi elbette ki yoracağım.
Ama şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu bir genel açılım ve genel açılımlarda elbette ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple her videomda söylüyorum ki bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntı. Lütfen ama lütfen özellikle yükselen burcunuzu takip edin. Sevgili yaylar, şimdi tabağa gelecek olursak tertemiz bir tabak var burada karşımızda. Bunun niyet dilek falında özellikle böyle tertemiz çıkması inan çok önemli ve çok değerli. Şunu söylemek istiyorum, hissettiklerimi, çünkü burada zaten çok bir şey <laughs> göremiyorum. Hissettiklerimle açıkçası biraz devam etmek istiyorum. Bu ara ara çıkıyor. Ara ara yaylarda da çıkıyor. Bakın, zamanında yaptığınız iyilikler, zamanında birilerinin duasını almış olmanız ya da hani böyle dua almak için ya da iyilik yapmak için değil, belki de farkında olmadan yapmış olduğumuz şeyler. Bu işte bir sokak hayvanına su vermek olur. Bu bir yakınınızın bir işini halletmek olur. Bu darda olan birine bir maddi yardım yapmak olur. Bir sadaka vermek olur. Bakın her neyse. Şimdi siz bu zamanında iyilik olsun diye veya farkında olmadan veya tamamen öyle uygun görmüş olduğunuz için yapmış olduğunuz şeylerin karşılığını alma zamanı. Bakın tertemiz bir iç dünyası, tertemiz bir geri dönüş. Hani hep deriz ya, böyle bir hani laf da vardır, herkes kalbinin ekmeğini yer. O misal artık sizin için kalbinizin ekmeğini yeme zamanı sevgili yaylar. Özellikle tekrar ediyorum, niyet dilek falında böyle tertemiz bir durumu çıkmış olması elbette ki çok önemli, çok değerli. Yükselen burcu yay olan biri olarak da elbette ki Allah'ıma çok şükürler olsun diyorum. Ve sizler adına da çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Artık mücadelelerimizin, işte o biraz önce bahsettiğimiz emek verdiğimiz şeylerin karşılığını alma zamanı bizim için. Bol bol dua edin Kasım ayında. Belli ki çok güzel geri dönüşler almaya başladınız, ilahi anlamda söylüyorum. Bol bol dilek dileyin, bol bol niyet alın, bol bol dua edin. Herkes kendi inancına göre duasını yapsın, meditasyonunu yapsın, temiz enerjiyi hayatına çağırsın. Çok beğendim.
Çok güzel çıktı sevgili yaylar diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum ki zaten tabakta da dediğim gibi neredeyse hiçbir şey çıkmamış. Kalbinizin güzelliğinden başka. Ama zaten beni bilenler de bilirler. Ben genel fallarda zaten genel anlamda da çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Siz sevgili yaylar için karıştırmaya başladım. Lütfen siz de şöyle bir kartlarıma konsantre olun ve bakalım melekler size bu süreç için nasıl bir mesaj verecekler. Ben bu kartların enerjisine çok güveniyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten çok başarılı geçiyor. Bakalım ne gelecek, nasıl bir mesaj gelecek size sevgili yaylar. Şöyle bir kez daha karıştırıp melek mesajınızı çekiyorum efendim. Kartınızı açacağım elbette ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak isterim. Şu tükenen <laughs> nefesim için bir ricada bulunmak isterim. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek diyor. Şimdi bunu tabii ki işe de yorabiliriz ama burada size der ki melekler, sen içinden geleni yap, içinden geldiği gibi yap. Altıncı hissine güven. İnan ki bunun her neyse gerçek manada bir işte olabilir. Herhangi bir konu üzerindeki fikrin de olabilir. Sen içinden geldiği gibi davran. Bunun bereketini her türlü göreceksin der. Bence herkes kendi hayatına göre şu anda alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.